Herkese merhaba. Liderin Yolculuğu Podcast'inde tekrar birlikteyiz. Ben Alp Saraçoğlu. İş hayatını herkes için daha verimli, mutlu ve üretken yapma hayaliyle çıktığımız bu yolda yeni nesil teknikleri, modelleri ve tecrübe paylaşımlarımızı sizlere aktarmaya devam ediyoruz. Bugünkü programın konusu takımların yüksek performansını etkileyen 5 aksaklık nedir? Evet, takımlar her yerde. Artık takımlar bir şirketin olmazsa olmaz öğelerinden bir tanesi. Hatta en büyük rekabet avantajı takımlar. Neden takımlar? Çünkü artık son dönemde yapılan araştırmalara göre bireysel olarak bir şirkette bir işin yapılma oranı son derece düşmüş durumda. Ne demek bu? Yani artık mutlaka birilerine ihtiyaç duyuyoruz yeni dönemde iş yaparken. Artık tek başıma ben bir projeyi alayım, tek başıma yaptım, bitirdim, teslim ettim gibi bir durum maalesef söz konusu değil. O yüzden artık mutlaka birileriyle, birilerinden yardım, birilerinin bir parçası olma, onun bir kısmını başkasının yapması, birlikte yapma gibi konularımız çok revaçta. Özellikle burada da baktığımız zaman takımın yüksek performans göstermesi gerektiğini görüyoruz. Artık takım yüksek performans gösterecek. Yüksek performans gösterdiği zaman da daha büyük verim çıkıyor. Şimdi bu yüksek performans için aslında çok sevdiğim modellerden bir tanesi. Takım çalışmalarında çok kullandığımız modellerden bir tanesi. Patrick Lencioni'ye ait. Patrick Lencioni yıllardır bu takımlarla birlikte çalışıyor. Yaklaşık 20 küsür yıldır takımlar üzerine çok ciddi bir tecrübesi var. Ve birçok takımı incelemiş ve bu takımlarda şunu görmüş. 5 temel aksaklık yaşıyor takımlar. Bu 5 temel aksaklığı eğer geliştirirse takım o zaman daha iyi performans göstermiş oluyor. Peki bu 5 temel aksaklık nedir? Aslında bu bir üçgen gibi düşünün bunu. Üçgenin en alt kısmından başlıyoruz. Yukarı doğru çıkıyoruz. En temelde o üçgenin en altı oluyor. Güven. Yani güven olmadı mı hiçbir şey olmuyor. Aslında şeye baktığımız zaman da, kendi kişisel ilişkilerimize baktığımız zaman da, bulunduğumuz ortamlara baktığımız zaman da çok mantıklı geliyor. Çünkü güvenin olmadığı yerde ilişki olmuyor. Güvenin olmadığı yerde takım olmuyor. Güvenin olmadığı yerde bir birliktelik söz konusu olmuyor. Keza bu bakış açısında da güvenin olmadığı yerde takım olmuyor aslında. Ve güvenin inşa edilmesi işin en birincil aşaması. O yüzden biz takım çalışmalarında ilk etapta mutlaka bir güvene bakarız. Güven var mı? Çünkü güven işin temeli. İkinci kısım, güven kısmı oturduktan sonra ikinci baktığımız kısım çatışma. Yani çatışma korkusu daha çok burada Lencioni'nin bahsettiği. Ekip sağlıklı bir şekilde çatışabiliyor mu? Sağlıklı bir şekilde müzakere edebiliyor mu? Sağlıklı bir şekilde konuşabiliyor mu? Farklı fikir ayrılıkları söz konusu olduğunda bunları paylaşabiliyor mu aslında bu kısım? Bu kısım o kadar önemli ki çoğunlukla son dönemde hep duyduğumuz takımlardan takımlar, toplantılar hep büyük bir uyum içinde gerçekleşiyor. Bu uyum, evet, herkes okey veriyor bir konuya, herkes onaylıyor. Fakat Günün sonunda birçoğu gerçekten iç onay vermemiş oluyor. Biz bunu hatta yapay uyum diyoruz. Artificial Harmony diye geçiyor bunun adı. Lencioni'nin tabiriyle. Yani yapay bir uyum söz konusu toplantılarda. Herkes onaylıyor gibi gözüküyor fakat çatlak sesler, şüpheci fikirler, yani ya olmazsalar konuşulmuyor. Odadaki filden kimse bahsetmiyor. Bazı konular var mesela mutlaka konuşulması gerekiyor fakat ortam yeterince psikolojik olarak güvenli olmadığı için de kimse konuşmuyor. Bu kısım ikinci aşama. Burasının mutlaka çalışılması gerekiyor. Yani toplantılarınız, takımınız her türlü fikri kolaylıkla tartışabiliyor mu? Buna bakmanız çok önemli. Yoksa gerçekten toplantılarınız aşırı uyumlu mu geçiyor? Bir lider olarak bu göze bakmanız işi çok değiştirecektir diye düşünüyorum. Hiç konuşmayanlar söz alıyor mu? Onlar aslında bu şeyin içerisine girseler, bu konuşmaların içerisine girseler acaba iş nasıl değişir? Bazen belki de birçok projenin sıkıntı yaşamasının sebebi bu çatlak seslerin yeterince duyulamıyor olması olabilir. Çünkü bazı profiller daha introvert dediğimiz içe dönük profiller oluyor ve bu profiller her zaman toplantılarda söz alamayabiliyorlar. Üçüncü kısım, yine üçgenin şeyine geçiyoruz. Üçüncü aşamasına geçiyoruz. Orada da bağlılık, bağlılık eksikliği. Aslında bu da son zamanlarda liderlerden çokça duyduğumuz bir konu. Alınan kararlara riayet etmiyorlar. Alınan kararların sahiplenmiyorlar. Accountability tarafı da söz konusu olacak biraz sonra. Burada bir karar alınmış, o karara bağlı davranılmıyor. Neden davranılmıyor? Aslında bir alt segmentte biz bunu görüyoruz. Yani o toplantıda herkes söz almadığı için veya kişi kendi çekincelerini, kendi görüşlerini dile getirmediği için bir üst seviyede alınan karara da aslında şey göstermiyor, bağlılık göstermiyor. O yüzden eğer bağlılıkta bir sorun varsa biz genellikle bunu bir alt aşamada bakarız. Yani o toplantı ortamında psikolojik güvenlik var mı? O takımda psikolojik güvenlik var mı? Ekip yeterince her sesi dinleyebiliyor mu? Ekip lideri bunu dinleyebiliyor mu? Yoksa sadece belli profiller konuşuyor o takımda, onlar domine ediyor ve diğer profiller çekinik mi kalıyorlar? Bir lider olarak da buraya bakmanız çok önemli olacaktır takımınıza bu gözlem. Dördüncü aşama hesap verebilirlik. Aslında hesap verebilirlik biraz farklı manada bakıyoruz biz buna. Eski dönemlerde daha çok biz patrona veya yöneticiye hesap verebilirlik konuşuyorduk. Şimdi aslında farklı bir hesap verebilirlik var. Takım birbirine karşı hesap verebilir mi? Takımdaki birine ben gidip ya arkadaşım sen şu işi yapacaktın, orada ne aşamadasın diye sorabiliyor muyum? Bunun içerisinde kaygı olmadan, art niyet olmadan, bir gizli bir gündem olmadan, gizli bir ajandam olmadan ben bunu sorabiliyor muyum? Karşı tarafta bunu aynı samimiyette cevap verebiliyor mu? Aynı şekilde bana da sorabiliyorlar mı? Bunun sağlandığı takımlarda performansın giderek yükseldiğini gözlemliyor Lencioni.
Son olarak da 5. kısım, üçgenin en tepesi, sonuçları dikkate almama. Yani burada bireysel sonuç, takım sonucu. Burada ne var? Ben görevimi yaptım, ben hedefimi tutturdum, ben işimi tamamladım, onlar tamamlayamadı. Bir takım olarak hedefinize ulaşabildiniz mi? Bu bakış da çok önemli. Evet, bireysel olarak belki hedef tutmuş olabilir takım bireyi tarafından ama takım hedefini yakaladı mı? Takımdaki herkes hedefini tutturdu mu? Takımdaki hedefini tutmayanlar için diğerleri neler yapıyor? Bu gözle bir takımınıza bakmanızı tavsiye ederim. Güzel bir egzersizdir. Farklı alanları görmenizi sağlar. Bugün takımların yüksek performansını etkileyen 5 aksaklık nedir üzerine konuştuk. Patrick Lencioni'nin çok sevdiğim modelini inceledik. Bizi takip edip çevrenizde paylaşırsanız çok seviniriz. Yolda olmaya, öğrenmeye devam. Sevgiyle kalın.